Merhaba, gereksiz oyunlarımla, gereksiz oynayışlarımla ve gereksiz aksiyonlarımla geri döndüm. Bugün Minecraft Survival oynuyoruz. Burada başlatmamın sebebi boş ver. on bir tane odunumuz var. on bir tane odun. Çok güzel. Onu, onu almadan bırakmam. Biraz kuzu. Aa, yanımda makas yok. Ha, ben seed düşürmeye çalışayım. Okey. Seed var. Seedleri tarım yapımında kullanacağım. Bir de Canberk'le bir rehber videosu yapmayı düşünüyoruz. Yani dün gece konuşuyorduk bunları. Rehber videosu falan filan. Ben de yapmak istiyordum açıkçası. Ya eğitici video sonuçta. Yeni Ma- Minecraft oyn- oynayanlar için. Ee, öyle işte. Buradan da seed düşüyor mu? Oo, evet düşüyor. Güzel. Makasla alabiliyorsunuz ve evinize dekorasyon açısından olarak kullanabiliyorsunuz. Yani Çobo muydu bunun adı? Kokabin. Bir de bilgisayarımın ısınma sorununu çözdüm. Yani şu an pek fazla ısınmıyor. Çok rahat Saints Row falan oynayabiliyorum.
Hmm. Bir de şuraya koyayım. Tamam. Ya bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, o kakao çekirdekleri eğer modunuz varsa şey yapmanıza yarar. Eğer modunuz varsa, ya bilmiyorum, bir modu vardı onun. Sütle şeyi birleştirdi, sütle kakaoyu birleştirdiğinizde şu oluyordu. Çikolatalı süt oluyordu. Bilmiyorum hangi moddu o. Ee, normal Minecraft'ta, modsuz Minecraft'ta ise onu şey yapmak için kullanırız. Boya, boya niyetine kullanırız yani. Notch umarım çikolatalı süt ekler bu oyuna. Yani Minecraft bir nokta yediyi sabırsızlıkla bekliyorum zaten. Şöyle. Seed. Ya bir susun ya. Şimdi şöyle artık evimizi yapmaya başlayalım yani.
Eşofmanını giysin.
Ya bir susun ya, bir susun. Vallahi videoda bağıracaksınız yemin ediyorum ya.
Emre, o zaman aşağıda çek.
Sen de o zaman aşağıda konuş. Özür dilerim, sabah sabah bağırtıyorlar beni. Zaten bakayım sabah saat on bir olmuş, ben yeni uyandım lan. Yeni uyanmış bir şekilde video çekiyorum.
Şey diyorlar.
Hı. Duyuluyor zaten. Bir gün başka yerde video çekeceğim ben. Çok ses var ya ortamında. Çok ses var ya. Şikayetçiyim ya.
Böyle. İlginç bir şey oldu. <laughs> Böyle bir şey olacak. Bir de bir kat daha mı çeksem? Bir de eskiden bu bunun rengi çok karanlıktı. bir nokta iki nokta beşte falan. Açmışlar rengini bunun. Bu siyah odun tahtasının. Böyle. Ee, ana. Heh. İşte böyle. Bir tane gündüz kondumuz oldu. Güneş orada batıyordu değil mi? Olsun bizim. Şunların üstüne cam çekeceğim.
Sen niye bu kadar çeneni düşük çocuklar?
Böyle.
Ya.
Ferit lan onu. Erkekmiş o meğersem. Böyle. Böyle bir tane de şu, şöyle bir ev yapacağım. Zaten yani beni biliyorsunuz, ben her seride de çok ilginç evler yapan insanımdır. Ya ev eve benzemiyor. O, o kadar. Benim oduna ihtiyacım var. I need some wood. Ama tamam. Sabah odunu keseriz. Bir de yani isterseniz ya çok ya belli bir miktar istek gelirse animasyon yapma dersleri gelecektir. Aklınızda bulunsun. İsterseniz yorumlara yazmanız yeterli. Hmm. Zaten yani film yapmaya başladım bildiğiniz gibi. Yani çok şey bir çok böyle pro filmi değil onlar. Ya ben Şeyim yani. Ben daha bu işlerde çok pro olmadığım için yani elimden anca bu kadar geliyor. Ona da birkaç gün uğraştım zaten. Birkaç gün yani. Oyun oynamadım, ona uğraştım. Şaka lan. Oyun oynadım. Mal mıyım ben? Bir de videolara facecam koyabilirsem koyacağım yani. Çok da güzel olacak. Cik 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 cik. Zzzz. Tamam. <laughs> Ee, odunum çok az olmuş. Yani az kalmış odunum. Şimdi bu bir defa sıkıntı çekmeyecek şekilde odun şey yapacağım, keseceğim. Ya böyle birkaç gün odun kesmeyelim artık. Odun kes kes nereye kadar? Şimdi ben bu ağacın ya da vazgeçtim. Odun kes kes nereye kadar? Bir de bir oyunun incelemesini çekeceğim. Mineblock diye bir oyun buldum. Daha doğrusu arkadaşım buldu, bana önerdi. Ben de baktım, güzel bir oyuna benzedi. Ben-, benziyor yani. Hatta oynadım. Beraber oynadık böyle. Onun <laughs> biraz Minecraft çakmasına benzer bir şey olsa da yani güzel olmuş yine de oyun. Minecraft'ın bambu eklenmiş yani. O siktir. O ses neydi öyle? Rage quit attırmayın oğlum bana. İşte gördüğünüz gibi bak, Remove Herobrine dedi. Aha sesi geldi. Kuşun. Sanki mod yükledim. Oğlum siz nasıl bir Herobrine şey sildiniz ya? Nasıl bir silicidir o ya? Ya sildiyseniz şu sesleri de silin ya. Herobrine arkamı hortlayacakmış gibi his geliyor zaten. Altıma sıçıyorum. O sesi duyar duymaz. Bir no- ya bundan ben sırf bundan ben o, o, bu oyunu multiplayer oynarım yani. Pek kendi başıma oynamam sırf o ses yüzünden. Ya olmadı bu ya. Ha şimdi de düştük. Çıkacağım tekrar oraya. Ha, et de yiyeyim.
Tamam. Canım da olsun. Orada shift'i bırakmasaydım. Hı, güzel. Hasatlar büyüyor. Bir de Saints Row ön yükleme gibi bir şey yapıyor. Ben onu çözmüş değilim. Ya bileniniz varsa bana yorumlara yazsın yani. Çok da memnun olacağım. Önceden oynama gibi bir hakkım mı olacak yani? Onu anlamış değilim ben. Neyse şurayı yapayım. Videoyu bitireceğim. Ee, şimdi. Yalnız olmadı bu ya. Yine odun şey yapamadık. O bizim için biraz sıkıntı yaratacağı benziyor. Ee, şunları pişir. Bakayım. Hmm. İyi. Kapı yaptım mı ben? Şöyle. Tamam. Ya ev eve çatı yapmayı düşünmüyorum ilk olarak. Kar falan gireceğini biliyorum. Ondan çatı yapacağım şimdi. Buna karar verdim. Ama yani ışık alan kısımları da olacak. Ha, odunum da bitti. Böyle kaldı ev. Neyse ben diğer bölüme biraz odun toplamış olarak gelirim. Kapanışı da yapalım. Neyse, bir videoda daha beraberdik. Bol bol su içmeyi unutmayın ve bu kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.